Preview.
Kıymetli değerli dinleyicilerim, Borsa Finans T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Bitcoin şu anda on dokuz bin beş yüz dolardan işlem görmekte. Bu videoda Bitcoin'deki tüm detaylara bakacağız. Önümüzdeki günlerde yükseliş mi görülecek, düşüş mü görülecek, hedef fiyat kaç olacaktır? Tüm detayları net bir şekilde bu videoda birlikte inceliyor olacağız. Şimdi arkadaşlar, bir önceki videoda on sekiz bin on dokuz bin bandında alım yapacağımızı anlatmıştık. Bu seviyeleri beklediğimizi söylemiştik ve Bitcoin bu seviyelere kadar başarılı bir şekilde düşmüş oldu. Kısaca bir önceki videoya bakalım. Bir önceki videoda neler söylemişiz ve devamında neler gerçekleşmiş birlikte bir görelim arkadaşlar. on sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde yayınlamış olduğumuz bir önceki videoyu şu anda oynatıyorum. Veya aşağıdaki destek noktamız olan on dokuz bin on sekiz bin aralığına girebilirse yine bu aralıktan da alım yapacağız arkadaşlar. on sekiz bine kadar şu anda alım yapmak makul gibi görünüyor. Tabii ki on sekiz bin altında stop olacak şekilde on dokuz bin on sekiz bin kanalında şöyle yüzde beşlik bir marj var. Bu yüzde beşlik marj içerisinde her yüzde bir düşüşte ekleme yaparak on dokuz bin on sekiz bin aralığında alım yapmayı hedefliyoruz arkadaşlar. İlk alım on dokuz binde olacak şekilde yüzde bir düştüğünde ikinci alım, yüzde bir düşünce üçüncü alım ve toplamda yüzde beşlik marj içerisinde beş alım yapmayı hedefliyoruz on dokuz bin on sekiz bin aralığında. Tabii ki bunu tüm sermaye. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'in fiyatı yirmi bin dolardayken on sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde yayınlamış olduğumuz bu videoda Bitcoin'de bu bölgeden tekrardan on sekiz bin on dokuz bin aralığına kadar bir düşüş beklediğimizi anlatmıştık ve on dokuz binden başlayarak her yüzde bir düşüşte toplamda yüzde beşlik marj içerisinde on dokuz bin on sekiz bin aralığından alım yapacağımızı net bir şekilde anlatmıştık arkadaşlar ve Bitcoin başarılı bir şekilde bu aralığa girmiş oldu. Hemen şöyle kısa vadeli grafiklerden gösterelim. Bu bölgede Bitcoin yirmi bin dolardan tekrar hızlı bir düşüş yaşadı. on sekiz bin iki yüz dolara kadar gerilemiş oldu. Şöyle on dokuz binden de alımları zaten yapmaya başlayacağımızı anlatmıştık ve aynı şekilde de bu bölgede on dokuz binden başlayarak her yüzde bir düşüşte ekleme yaparak alımlarımızı yapmış olduk arkadaşlar. İlk alımı on dokuz binde yapıyoruz ve devamında gelen her yüzde bir düşüşte zaten ekstra bir alım yapacağımızı anlatmıştık ve bizimle birlikte birçok takipçimiz de bu alımları zaten yapmışlar. Şu anda da bu aktif pozisyonlar karlı bir şekilde devam ediyor. on dokuz binde örnek veriyorum, ilk alımı yaptığınızda ikinci alım yapmanız gereken seviye on sekiz bin sekiz yüz, daha sonrasında yüzde bir düşüş daha on sekiz bin beş yüz civarına geliyor. Daha sonrasında yüzde birlik bir düşüş daha ve bu da on sekiz bin dört yüz civarına geliyor ve en sonda arkadaşlar toplamda yüzde dörtlük bir düşüş gerçekleşmiş oluyor. En son düşüşte on sekiz bin iki yüz kırkta alım yapmamız gerekiyor. Aynı şekilde on sekiz bin iki yüz kırktaki emirlerimiz bile net bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Yani en düşük seviyeden on sekiz bin iki yüz kırktan Binance ve O K X borsasından alımları bu bölgede yapmış olduk ve şu anda aktif olarak en düşük seviyeden yapmış olduğumuz alımda yüzde yedilik bir kar söz konusu. En yüksek yapmış olduğumuz alımdan da şu anda yüzde iki buçukluk bir kar söz konusu arkadaşlar. Ortalamasını aldığımızda yüzde beşlik bir kar şu anda söz konusu diyebiliriz. Tamamen şu anda herhangi bir ortalama hesabı yapmadım ama kafadan bir hesap yaptığımda yüzde beş gibi bir şey çıkar diye tahmin ediyorum. Siz eğer, e, hesaplamasını yaptıysanız yine yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda güzel bir kar söz konusu oldu dün yapmış olduğumuz alımdan. A B D borsaları arkadaşlar, e, çok büyük bir performans gösteremedi. Bazı hisse senetlerin tekrardan yeşile döndüğünü görüyorsunuz. Ama tam anlamıyla böyle, e, çok aşırı yeşil güzel bir yükseliş görmüş değiliz. Bunu da tabii ki şu anda Fed'e bağlıyoruz arkadaşlar. yirmi bir yirmi iki Eylül'de Fed'in toplantısı var ve yirmi iki Eylül'de yani çarşamba günü, e, saat yirmi birde Fed faiz kararını açıklayacak. Şu anda beklenti yetmiş beş baz puan yönünde arkadaşlar. Enflasyonun bir miktar gerilemesiyle birlikte, e, yüz baz puan arttırımı bir miktar rafa kaldırılmış gibi görünüyor şu anlık. Beklenti yetmiş beş baz puan, beklenti korunursa bu tabii ki çok büyük bir etki etmeyecektir. Nötr olacaktır beklentinin korunması ama faiz arttırımı olduğu için tabii ki bir miktar olumsuz etkisi yine görülebilir ama beklentinin altında bir artış gördüğümüz anda, yani elli baz puanlık bir artış görürsek bu da tam tersi, e, aynı şekilde S and P beş yüze, Nasdaq ve Bitcoin'e olumlu olarak yansıyacaktır. Tam bunun tam tersi de arkadaşlar, yani beklentinin üzerinde bir artış görürsek, beklenti şu anda yetmiş beş baz puan ama yüz baz puanlık bir artış görürsek tam tersi olacak şekilde arkadaşlar buradaki hisse senetlerini kıpkırmızı bir vaziyette görebiliriz. Bu da piyasalara olumsuz yansıyacaktır. Fed'in faiz kararını kesinlikle dikkatli bir şekilde takip etmeyi unutmayınız. E, A B D borsalarında gelen kısa vadeli yükselişle birlikte yine kripto paralarında tekrardan yeşile net bir şekilde döndüğünü görüyorsunuz. Bitcoin dahil, Ethereum dahil çoğu altcoin'lerde de şu anda yeşil bir görünüm söz konusu. Kırmızı olanlar sadece şu anda stable coin'ler, çünkü yatırımcılar stable coin'lerden çıkış yaparak artık tekrardan Bitcoin, Ethereum ve diğer altcoin'lere giriş yapıyorlar. Genel anlamıyla marketin tekrardan yeşile döndüğünü net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi öncelikle uzun vadeli grafikle başlayalım arkadaşlar. Şimdi uzun vadeli grafiklerde zaten henüz düşen trend kırılmış değil arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz alımlar ve satımlar sadece kısa vadeli böyle küçük fiyat hareketlerine, e, oynayarak yapmış olduğumuz alımlar. Çünkü bu aralıkta arkadaşlar Bitcoin herhangi bir fiyat hareketi gösteremiyor. Şöyle baktığımızda Haziran ayında, yani şu andan üç ay öncesine kadar da Bitcoin on dokuz bin üç yüzdeydi. Şu anda da yine aynı fiyatlarda on dokuz bin beş yüz civarlarında. Yani üç ayda Bitcoin herhangi bir ilerleme veya herhangi bir gerileme kat edemedi. Şu anda halen aynı fiyatında bulunmaya devam ediyor. Biz de bu aralıkta ama gerçekten ciddi güzel karlar elde etmeyi başardık arkadaşlar. Bu yüzden bu yapmış olduğumuz alım ve satımlar şu anda sadece Kısa vadeli alım ve satımlar. Uzun vadeli trendde herhangi bir e, değişim söz konusu değil arkadaşlar. Trend şu anda henüz kırılmış değil. Destek noktasında bulunuyoruz. on sekiz bin çok önemli bir destek noktası. E, faiz kararından olumsuz bir beklenti gelebilir. Olumsuz bir haber akışı sunabilirler. Böyle bir durum olursa ve on sekiz bin altında günlük bir kapanış gerçekleşirse bu bölgede hemen stop olacağız arkadaşlar. Bunu lütfen dikkatli bir şekilde takip etmeyi unutmayınız. on sekiz bin altında günlük bir kapanış geldiği anda bu beraberinde çok hızlı ciddi bir düşüş getirecektir. Bunu lütfen unutmayalım. on sekiz bin altında günlük bir kapanış gerçekleştiği anda on bin on iki bin dolar aralığına kadar düşme ihtimalimiz masada olacaktır arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Kısa vadeli grafiklerde durum bir miktar daha olumlu. Şu anda destek noktasından başarılı bir şekilde tepki aldık ve güzel seviyelerden alım yapmış olduk arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar kısa vadeli grafiklerde takip edeceğimiz önemli konu yirmi bin sekiz yüz direncinin kırılımı olacaktır. Bu pozisyonu yirmi bin sekiz yüze kadar devam ettireceğiz. yirmi bin sekiz yüzden ufak kar alımları yapabiliriz. Eğer ki bu seviyeye kadar bir yükseliş gelirse yirmi bin sekiz yüz bandından, e, kademeli olarak tabii ki yine kar alımları yapabiliriz. yirmi bin sekiz yüz üzerinde kapanış yapması dahilinde de kar alımından ziyade ekstra alımlar yaparak bu sefer yirmi iki bin beş yüzü hatta yirmi beş binli seviyeleri hedeflemiş olacağız. Ama öncelikle yirmi bin sekiz yüzün kırılması gerekir. yirmi bin sekiz yüz kırılmadan yukarı yönlü böyle çok yüksek bir beklentimiz şu anda olmamalı. Sadece kısa vadeli yüzde on, yüzde yirmi kar etmeyi hedeflediğimiz pozisyonları şu anda bu bölgede alıyoruz. Dolar endeksi tarafında arkadaşlar şu anda dolar endeksi yüz dokuz nokta beşten işlem görmekte. Hemen şöyle günlük grafiklere tekrardan dönelim. yüz dokuz nokta üçün üzerinde bulunmasının tehlikeli olduğunu sürekli olarak anlatıyoruz. yüz dokuz nokta üçün altına inerse şu anda çok çok daha iyi olacaktır. Zaten yavaş yavaş e, gerilediğini görüyorsunuz. Bu bölgede iyi bir noktada alım yaptık yine. Umarız ki dolar endeksi de yüz dokuz nokta üçün altına iner. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa bu çok çok daha iyi olacaktır. Bizim asıl uzun vadeli yükseliş trendini yakalamamızı sağlayacak enstrüman şu anda dolar endeksi arkadaşlar. Bu yüzden dolar endeksi belki sizin için çok önemli görünmüyor olabilir ama aslında şu anda çok büyük bir öneme sahip arkadaşlar. Çünkü dolar endeksinde bu, e, Fed'in faiz arttırım rotasını yavaşlattığı anda, A B D'de enflasyon gerilediği anda dolar endeksi artık burada kazanmış olduğu gücü tamamen kaybedecek ve dolar endeksinde bir düşen trend görmüş olacağız. Bu muhtemelen iki bin yirmi üçün, e, ikinci çeyreğine doğru olacak gibi görünüyor şu anlık. Şu anda dolar endeksi daha çok güçlü. Çünkü enflasyon yüksek, Fed ciddi yaptırımlar uyguluyor. Şu anda ciddi faiz arttırımları yapıyor. Bu bağlamda arkadaşlar iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğine yakınlaştığımızda artık dolar endeksi eski gücüne, eski gücünü kaybetmiş olacak ve tekrardan muhtemelen bir düşen trend görebileceğiz gibi iki bin yirmi üçün birinci veya ikinci çeyreği o aralıklarda muhtemelen bu e, düşen trend görülecektir dolar endeksinde. Bu bağlamda arkadaşlar dolar endeksinde bu düşen trendi gördüğümüzde asıl kripto paralardaki rally'yi bu düşen trendin beraberinde yakalayabileceğiz. Bu yüzden dolar endeksi çok önemli. Dolar endeksinin düşen trende girmesi çok çok önemli. Dolar endeksi düşen trende girdiği anda kripto paralarda S and P beş yüzde, Nasdaq'ta genel anlamıyla finansal piyasalarda artık rallileri görebileceğiz. Bu da muhtemelen iki bin yirmi üçün birinci, ikinci çeyreği arasında olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi indikatör ve osilatörler tarafında henüz bir değişim söz konusu değil arkadaşlar. Beyaz kanalın içerisinde bulunmaya devam ediyoruz. Beyaz kanalın direnç noktası yirmi bin sekiz yüzlere kadar şu anda gerilemiş vaziyette. Yani yirmi bin sekiz yüz direncinin önemini yine beyaz kanalda bizlere gösteriyor. Eğer ki yirmi bin sekiz yüz üzerinde kapanışlar gerçekleşirse beyaz kanalında üzerine çıkmış olacağımız için bu bölgede artık çok çok daha olumlu konuşabiliriz. Ama şu anda yirmi bin sekiz yüz kırılmadan çok olumlu konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Ee, bu bağlamda da şu anda kısa vadeli indikatörlerde de herhangi bir al sinyali söz konusu değil. Eğer bu bölgedeki yüzde beşlik, yüzde yedilik karlar sizleri tatmin ediyorsa kesinlikle hemen karınızı alıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan sizi neyin tatmin ettiğidir veya ne kadar zarar etmek istediğinizdir. Mesela bu bölgede ortalama alım yaptığımız, e, maliyetin on sekiz bin beş yüz olduğunu düşünürsek, eğer ki on sekiz bin altında bir kapanış gerçekleşirse stop olacağımızı söylüyoruz. Bu bağlamda arkadaşlar yani on yedi bin beş yüzlerde dört yüzlerde bir kapanış gerçekleşirse yaklaşık yüzde beşlik zarar etmiş olacağız bu pozisyondan. Eğer siz bu pozisyona yüz bin T L yatırdıysanız ve beş bin lira zarar etmek istemiyorsanız şu anda pozisyonunuzu yedi bin T L karla veya beş bin T L karla, aktif karınız neyse kapatabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin risk yönetiminize, portföy yönetiminize kalmış bir durumdur. Biz burada genel kavramları anlatıyoruz ama asıl önemli olan sizin kendi portföyünüzü yönetme şeklinizdir, kendi portföy yönetim şeklinizdir ve risk yönetim şeklinizdir. Tamamen ne kadar risk almak istiyorsanız bu pozisyonu o kadar devam ettirebilirsiniz. Eğer şu anda aktif elde etmiş olduğumuz kar sizin için yeterliyse de bu bölgede ben karımı alıp çıkıyorum. Çünkü F E D faiz kararını açıklayacak bir olumsuzluk olabilir. Ben bu riski almam derseniz de bu bölgeden satıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen bahsetmiş olduğum gibi sizin portföy yönetiminize ve risk yönetiminize bağlı olarak değişken bir durumdur. Ama biz şu anda bu pozisyonu devam ettirmeyi hedefliyoruz. F E D'den çok olumsuz bir durum gelirse o anda hemen stop olabiliriz. Bunu da yine söylemeden geçmeyelim. Bu olumsuz durum nedir? yüz baz puan bir arttırım yönünde eğer böyle bir arttırım gelirse hemen stop olarak yine pozisyonları o anki fiyatından karlı bir şekilde kapatmayı hedefleriz eğer böyle bir faiz arttırımı gelirse. Ama böyle bir faiz arttırımı gelmezse, beklenti karşılanırsa şu anda pozisyonumuzu devam ettirmeyi hedefliyoruz. Bunu da yine söylemiş olalım. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.